Merhaba arkadaşlar. Sitemizde yayınlamış olduğumuz bazı dokümanlarda arkadaşlar sorunlarını ilettiler. Biz de o sorunlara göre bir video çekmek istedik. O sorunlardan bir tanesi CSS menülerin kendi yapmış olduğu siteye taşınması hakkındaydı. Ve birkaç yazılarının, Türkçe karakterlerinin de düzeltilememesiydi. Şimdi onunla ilgili bir açıklama yapacağız. Bir video çekeceğiz. Sizler için yeni bir menü hazırladım. Bu menüde, daha doğrusu hazırlanmış bir menü. Biz bu menüyü nasıl taşıyacağız? Türkçe karakterlerini ve kendi sistemimize nasıl uyarlayacağız? Onu anlatacağım. Hemen dosyalarımızı arkadaşlar, indeks dosyamızı açıyoruz. CSS 6 kullanarak. Evet, sayfamız bu şekilde. İndeks dosyasına bağlı bir de stil dosyası var. Şuradan şu şekilde bu dosya, stil dosyası çağrılmıştır. Biz de kendi oluşturacağımız dosyayı da aynı şekilde çağıracağız. Lakin ilk önce butonlarımızı değiştirelim. Evet. Bu şekilde isimleri yerleştirelim. Gördüğünüz gibi indeks dosyasının içinde fazla bir şey yok. Tamamı stil dosyasının içinde. Yani sizin kısaca CSS'i bilmeniz lazım. Yani position, height, font size gibi kelimelerin ne anlama geldiklerini zaten Google'da araştırdığınızda her türlü bulabilirsiniz. Bakın bu sayfada zaten bir linklerden başka, isimlerden başka hiçbir şey yok. CSS ile dışarıdan tanımlanmış ve yerleştirilmiş. Hemen çalıştıralım. Firefox'ta çalıştıralım. Gördüğünüz gibi butonlarımız Türkçeleşti. Alttaki butonu katmıyorum. Yani bunu kullanmayacağız. Sitemize şunu taşıyacağız. Kendi yapacağımız indeks dosyamızı. Fakat burada gördüğünüz gibi çalışmalarımızdaki Ç var ama Ş yok. İ yok. Büyük harfler yok. Bunları nasıl ekleyeceğiz sistemimize? Bunun için de size Türkçe karakterleri olmayan, yani başka bir web sitesinde almış olduğunuz dokümanları Türkçeleştirmek için bunu Kendi web sitenize yerleştiriyorsunuz. Nereye? Aynen şunun olduğu meta etiketlerinin olduğu yere yerleştiriyorum. Bunu siliyorum. Yerine kendimin eklediği, düzenlediği her yerde kullanabileceğiniz ve meta etiketlerini yerleştiriyoruz. Tekrar çalışalım. Kaydettik. Evet, gördüğünüz gibi i'ler, şeyler, ç'ler hepsi çıktı ve çok güzel bir şekilde oldu. Bunu yaptık. Çalışmamızda yavaş yavaş ilerleyelim. Şimdi bu iki parçadan oluşmuş bir bölüm. Birincisi şu div, şu gerçekleştiren, bir de ikinci div var. Bu da ikinci div. Onu nasıl alacağız? Şu div CSS içinde de zaten tanımlanmış. Biz bunu kendi sayfamıza taşıdığımızda olay çözülecek. Hemen kendi sayfamızı oluşturmak için bir klasör oluşturuyorum. Yeni bir klasör. İsmine de web sitem diyorum. Bunun içine indeks dosyası, stil dosyası ve resim dosyaları yerleşeceği için kaydedelim. Kapatıyorum. <coughs> O yüzden new dosyası oluşturuyorum. HTML dosyası, yani indeks dosyası tanınacak. Oluştur. Kaydetmemiz lazım. File oluşturduk ama kaydetmemiz lazım. Masa üstünde web sitemi içine indeks olarak. Evet, bunun içinde tanımladık. Diğer dosyada tanımladı ama diğer dosyanın içinde bir de stil dosyası tanımlı. Nerede demiştik? Şurada. Bunun aynısı bizimkinin içinde de olması lazım. Yani klasörümüzün içinde buradan kapatırsak klasörün içinde stil dosyası olacak. Bir de image klasörü olacak. Stil dosyasında kendimiz istediğimiz gibi aynı şekilde burada olanı kopyalayıp ya da kendi yaptığınız stil dosyasının içine yapıştırabilirsiniz. Evet. Tabi burada bu şekilde çağrılmış. Bunu da biz buraya nasıl çağıracağız? İsterseniz kopyala yapıştır da yapabilirsiniz ama ben size başka bir yöntemini de göstereyim. Kendi yaptığınız stil dosyanızı entegre etmek için. Sağ tuş yapıyorsunuz. CSS Styles'ten Attach, ekle, yani attach gibi düşünün. Browse'dan stil dosyasının ama web sitenizin içindeki stil dosyası olacak. OK. OK. Gördüğünüz gibi stil dosyası hemen buraya taşımış oldu ve kaydediyoruz.
Şimdi bakalım, oluşturduğumuz sayfa bomboş bir sayfa çıkacak. Neden? Butonlarımız yok. Butonları oluşturmak için design bölümünde layout'u tıklayarak design bölümünde kendimize ait bir div oluşturacağız. İstediğiniz büyüklükte oluşturabilirsiniz. Bu div kendi elinizle kalemle çizebildiğiniz bir divdir. Yani teker teker divlerle uğraşmanız aslında gerek yok. Boyutları belli oluyor bunun. Oluşturduk arkadaşlar. Bakın burada oluşturduğumuz şu div, bu divin kendisi. Ne yapacağız? Şimdi bunun altında slider gelebilir, yazı gelebilir. Onun gibi düşünün. Hemen şu başta oluşturmuş yani var olan dosyanın içindeki şu div'i diğer butonlardan ayıran div'i kopyalıyorum. Yeni oluşturmuş olduğum divin ile divin arasına yapıştırıyorum. Evet. Burada tamamladık ve kaydediyorum. Yerleştirdim Firefox'ta. Bakın hemen geldi sayfamız. Bak tamamen de sağa doğru da ulaşmadı. Çünkü divin boyutu kadar yerleşti. Devam edelim. Peki neden renkler çıkmadı? Çünkü eski klasördeki image klasörü, yani eski butonların bulunduğu image klasörünü de kopyalayıp kendi oluşturmuş olduğum sitemin içindeki image'in içine atmam lazım. Veya kendi sitenizdeki image'leri resimlerin olduğu yere bu resimleri attığınızda da sorun çözülecektir zaten. Bir daha yenileyeyim sayfayı. Evet, sayfamızda artık oluşmuş durumdadır. Devam edelim. Bir iki örnek sayfa örneği yapalım. Mesela şu sayfamız index.html. Şu sayfamız hakkımızda olmaz. Hakkımızda .html. Hakkımızda burası ref.html dosyası. 8 dakikada olmuş bu arada. Diğerlerinde çal nokta html isimlerini kendiniz istediğiniz şekilde verebilirsiniz. Hemen kaydettim. Şimdi bu sayfalardan sadece hangisi oluşturulmuş? Index.html. Diğer sayfaları da oluşturmam lazım. Hemen bir kontrol edelim aslında. Evet.
Şu anda ana sayfadayız ama diğer sayfalar yok. Diğer sayfalarda oluşturalım. File'den arkadaşlar Save as diyorum. Yine web sitemin içine hakkimizda.html sayfasını kaydet diyorum. Evet. Gördüğünüz gibi şu anda hakkımızda sayfamız da oluştu. Evet, iki tane sayfa. Bir tane daha hemen file save as yapıp burada bir tane daha oluşturalım, o kadar. HTML. Ama sizi kırmayalım diyeceğim de 3 tane sayfa yeter. Gerisini siz kendiniz yaparsınız. Hemen çalıştıralım. Firefox'ta. Bakın ana sayfa tıkladım. Ana sayfa sayfasındayım aslında. Nereden anlıyorum? Şu linkten. Hakkımıza tıkladım. Hakkımızda. Referanslara tıkladım. Referanslara ama hep hakkımızda sayfasındaymışız gibi bu buton burada sabitleşmiş. Peki bunu nasıl anlayacağız? Bu ne anlama geliyor? Yani current div class oluşturulmuş ve menünün üzerinde hangisi tıklanmışsa ona otomatik olarak bu renk veriliyor. Peki onu nereden anlayacağız? Bakın arkadaşlar, şu anda hep hakkımızda sayfasında durmuyor mu bu? İndeks sayfasına dönüyorum. Bu indeks sayfası. Şurada bir kod daha fazla. Bu ne? Class current. Bunu nereye yerleştiriyorum? Cut yapıyorum. Pardon. Evet, cut yapıyorum. Şuraya aynı yere yerleştiriyorum. Yapıştır. Bu ne oldu arkadaşlar? Bu eski indeks dosyamızı da kapatalım. Bu zaten bir işe yaramıyor. Bu ne oldu? Artık kaydettiğimizde bakın ana sayfaya geçti. Gördünüz mü? Current dosyası ana sayfaya geçti. Artık ana sayfayı hazırlayalım. Design bölümüne geliyorum. Burada tekrar bir div çıkarak şunun hemen altına bir tane daha div yapıyorum ki altına da bir yazı yazayım. Ana sayfaya hoş geldiniz yazısını yazalım. Evet, bitti. Bunu kapatıyorum. Şimdi hakkımızda geldik. Hakkımızda da zaten current var. Onu da design'dan hemen yerleştirelim. Design bölümünde de ona bir tane güzel bir şey çizelim.
Evet, bunu da kaydediyorum. Save as diyorum. Bunu da kapatıyorum. En sonundaki hakkımızda sayfası, referanslar sayfasında bu current'ı getiriyorum. Cut diyorum. Burası zaten oldu. Current'ı buraya getiriyorum. Ctrl V ile yapıştırdım ve Ctrl S ile de kaydettim. Hemen bir çalıştıralım bakalım. Evet, referanslar sayfasında olacak. Hakkımıza tıkladım. Bakın hakkımızda da oldu. Ana sayfa tıkladım. Ana sayfa. Gördüğünüz gibi. Ama referanslarda tabi referanslar için de div oluşturmadığımızdan o yüzden aynı boyutlarda olması güzel. Evet, bunu da kaydediyorum. Tekrar çalıştıralım. Hepsinde yazı olacak. Bak, referanslar hakkımızda. Ana sayfa. Gördüğünüz gibi butonları istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Evet. Bunlarda da yok. Burada şu anda hiçbir şey yok. Çalışma sayfası olması için gitmez. Diğerlerine link koymadık. Sadece bunlara link koyduk ve olay bitti. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Sorularınızın çoğunu emin olun burada halletmişiz gibiyim biz. Çünkü bu çalışmalar, bu videolar her yerde bulunabilen video değil. Ama biz sizler için, daha doğrusu kendi öğrencilerim için yapmış olduğum çalışmalar, siz de bundan faydalanacaksınız. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler.